Yani rızık konusunda ha, Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli arkadaşlar demiyor mu? Yani biz gülüyoruz birbirimize ama ağlama, bizim aslında kendimize ağlamamız lazım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Evet, ey insanlar, ey inananlar, siz rızık konusunda Allah'a güvenseydiniz bir kuşu düşünün. Bir kuş akşam yatarken yarınki rızkım ne olacak, ne yiyeceğim, ne, ne yiyeceğim, ne içeceğim düşünmez arkadaşlar. Yarın ne yiyeceğim, yarın ne içeceğim diye düşünmez bir kuş. Sabah aç karnına çıkar dolaşır, değerli kardeşler çalışır. Akşam eve dönerken tok olarak döner. İşte Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki siz de rızık konusunda eğer ki Allah'a güvenseydiniz, rızık korkunuz olmasaydı ben de size o kuş gibi size rızkınızı verirdim. Aynı şekilde bir rızıkı Allah bir rızkı sana nasip etmişse o sen, ö, sen, sen ölmeden mutlaka o rızık seni bulacaktır. Nasıl ki ölümden kaçış yoksa sana nasip olan rızık değerli kardeşlerim kesinlikle ölmeden önce o rızka e, nail olacaksın. Onu yiyeceksin, onu içeceksin.